Efendim, iki dakikanızı alacağım. Lütfen yerlerinize alın. Çok heyecanlıyım. İlk oyunumuz Karavan Tiyatrosu olarak güzel bir yolculuğa çıkmaya başladık. Ee, çok heyecanlı, güzel. Enerjimiz yüksek. Usta içeride. Gencer Karavan bizle. Böyle hoş. Seyirci gelince tabii daha da tık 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 tık. Ama çok güzel. İyi ki böyle bir şeye kalkışmışız. Bir de oyun sonunda konuşalım. Bir de bir heyecanım şöyle bir gitsin. İyice ilk oyunumu oynayayım ondan sonra. Her yeri gezmek, dolaşmak, bütün herkesin e, ayağına gitmek tiyatroyla istiyoruz. Hadi bakalım. Bira bismillah. Yasak. Her şey yasak. Konuşmak yasak, görmek yasak, duymak yasak, her şey yasak. Altta çalıyorsun ya. Şimdi o kendi volümünle bir çal.
Kaç tane hikaye kitabın çıktı senin şimdi?
Gelmişsinizdir. Ne güzel. İçeri bir girersiniz böyle çay bardakları. Tamam.
Bir de tiyatro kefir gibidir. Organik bir şeydir. Oynandıkça yaşar o. Hiç sonsuzdur yani. Oynandıkça e, şu anda da yemeği ateşe koyduk bu akşam.
Pişer.
Yakacağız. Sonra bu onuncu oyun, yirminci, ellinci, yüzüncü oyun belki nasıl olacak? Çünkü öyle bir şey.
Kulağınızın dibinde bir radyo düğmesi böyle döner ya. Hiç tanımadığınız bir ses size bu şarkıyı söyleyecektir.
Olmaz ilaç sineyi sat pareme.
Ya böyle biri bir şey söyler, hiç tanımadığınız bir ses ama bayılırsınız. Sineyi sat pareme, ilaç pareme. Hiç aldırış etmeyin. Yürüyün arkanızda gramofon seslerini bırakarak. Yürüyün, yürüyün. Her şeyi.
Doğa sesleri kullandık.
Evet.
Canlı orijinal sesler kaydettik. Onların üstüne de sahnede hem klarnetimle hem perküsyonla hem efektlerle eşlik edeceğim. Güzel ve uzun bir prova sürecimiz oldu. Onu da doğada yaptık zaten. Çok da keyifliydi.
Uzun prova süreci derken bana mı laf sokuyorsun?
E biraz uzun bir prova sürecimiz oldu tabii.
Çünkü Bedirhan sürekli ben yine Bedo prova. Abi Ajda Pekkan'ı geçtin diyor bana.
Evet, biraz Ajda Pekkan provalarını geçtik.
<laughs>
Yareme çare bulun bilirim yareme.
Çok güzel. Heyecanlı. Ama çok güzel.
Ne zaman yayınlandı? Nerede yayınlandı?
Bunun için yapıyoruz zaten.
Kastediyor tiri müjen canıma.
Ve yetmişinci yılının e, ölüm yıl dönümü olması sebebiyle e, Sait Faik'i anmak istedik. Çünkü çok muhteşem hikayeleri var. E, bunu bir e, geleneksel Türk tiyatrosunun içinde bir meddah tarzıyla, e, meddah olarak e, ve geleneksel Türk tiyatrosunun e, iki tane dekoru vardır biliyorsunuz, Yeni Dünyalar. Onları koyup bunu geleneksel tarzda e, meddah gibi Bilal Çatalçekiç e, bize anlatacak. Ben sadece rutuşları yaptım. İşte e, ruhunu koymaya çalıştık içine. E, bu akşam ilk oyun, e, o yüzden heyecanlıyız. E, şu anda ben e, kendimi sakin tutuyorum ama e, ruhum başka türlü e, oluyor.
Gencer Karavan'la da güzel bir e, yolculuğumuz başladı. Bugün de aslında ilk e, durağımız Ataşehir oldu.
Evet.
Oynadığımız yer. Daha uzun zamanlar, güzel günler bizleri bekliyor efendim. Nice Sait Faikler, başka hikayeler, başka kahramanları e, hepinizle buluşturacağız.
İşte o da senin gibi elli, ayaklı, kaşlı, gözlü, sıhhatli, hasta, sarışın, esmer. Kafası var, saçları var, kirpikleri var. Yalan söyleyen ağzı var. Yüzünde küçük küçük kavga, taş düşme izleri var. Yaramaz bir çocukluğun her şeyi. İşte elleri, parmakları, işte ayakları, ayakkabısı. Kim bu? İnsanoğlu. Senin gibi. Tıpkı tıpkısına aynı. İşte gülüyor. İşte gözlerinde yaş. İşte ekmeği ısırıyor. Bak, patates salatasını attı ağzına. İşte çatalında uskumru. İşte şarap bardağı dudağında. İnsanoğlu. Senin gibi.
Ama bazen öyle dostluklar olacaktır ki günün birinde böyle her şeyin üstünde yürekleri yürekleri yaşama arzusuyla topraktan, böcekten, denizden, kuştan, bütün dostluklardan oluşan bir arzuyla yanıp tutuşan, her şeyin üstünde bir ahlaka sahip olan, şu ana kadar hiçbir kitabın yazmadığı, hiçbir kimsenin ne söylediği, ne düşündüğü bir ahlak. İşte seninle belki o zaman bambaşka bir dünyada daha iyi dostluklar kurabiliriz be patlak gözledim.
Köpek söylediklerimi anladı mı bilmem. Ama ben yeterince yorgundum. Yürüyordum. Sırtımda talihim, kendim. Yine yürürken arkamdan biri şşt dedi. Kendi kendime şöyle bir güldüm. Oh, derin bir nefes aldım. Dedim ki, boş ver be Sait. Nereden gelirse gelsin dedim. Topraktan, denizden, insandan, kuştan, ottan, boktan, böcekten, nereden gelirse gelsin, bir histesi gelsin de. Asıl gelmedi mi kötü dedim. Eksik olmayın. Çok sağ olun.
Ne mutlu bize. Bu Çünkü biz bu karavanla bütün Türkiye'yi, Anadolu'yu köy meydanlarında, kasaba meydanlarında oynamak istiyoruz esas. Ee, oralara da götürmek, bu edebiyatı Sait Faik'i ve diğerlerini de tanıtmak adına, bir borç adına.
Hayatımda izlediğim ilk tiyatrolardan biri. Çok güzel bir tiyatroydu. Yani edebiyatı çok iyi konu almıştı. Benim arkadaşım da zaten tiyatrocu. Onlar, ondan birazcık bir şeyler biliyordum. E, O gözle baktım. Yani bence sahne çok küçük olmasına rağmen çok iyi şey olmuş. Ben, ben, ben mesela gerçekten yağmur yağıyor zannettim. O denizin kokusunu aldım hatta. Martılar falan uçtu yanımdan. O kıraathanede hissettim kendimi. Ya ben çok beğendim. Yönetmen çok iyiydi. Oyuncu ayrı bir iyiydi. Zaten her şey çok güzeldi yani. Çok teşekkürler.